Evet sevgili arkadaşlar, Suriye'deki hadiselerin üzerinden yaklaşık 2 haftadan uzun bir zaman geçti. Bu 2 haftalık zaman zarfında sürekli bir algı çalışmasının olduğunu gördük. Bu algı çalışması neye yönelikti? Suriyelilerin geri döndüğüne yönelikti. Daha Şam alınır alınmaz bize TV'lerde, sosyal medyada Suriye'ye doğru yola çıkmış olan güya Türkiye'deki sığınmacılar gösterildi. Akın akın dönüyorlar denildi. Sınır kapıları doldu taştı denildi. Çin'deki karayollarından çekilmiş araba görüntüleri Şam'dan çekildi diye lanse edildi. Yahut Şam'daki gidiş dönüş yolundaki arabalar sanki Türkiye'den yola çıkıp da oraya ulaşmış olan, ışınlanmış gibi hızlı bir şekilde hareket ederek ulaşmış olan insanlarmış gibi gösterildi. En nihayetinde günün sonunda biz neyi öğrendik değerli arkadaşlar? Biliyorsunuz resmi açıklama yapıldı ve 2 hafta içerisinde Suriye'ye dönen sığınmacı sayısının 17 bin civarında olduğu söylendi. Bakın 17 bin. Zaten Suriye'deki bu terör örgütü HTŞ'nin devriminden önceki dönemlerde günlük olarak 300 kişi dönüyormuş. Bu da resmi açıklama. Bu sayı 2 katına çıktı deniliyordu. Yani 300'den 600'e çıkmış. Ve söylediğim gibi 2 hafta içinde 17 bin kişi gitmiş. Türkiye'de ne kadar mülteci var? Bakın arada sırada mülteci diyorum da siz onu mülteci olarak anlamayın. Kastettiğim sığınmacı, kaçak. Yani bunu kastediyorum. Tabii ki ağzımız artık alıştığı için bildiğiniz gibi mülteci statüsü farklı, sığınmacı statüsü farklı, kaçak statüsü farklı. Her neyse benim kastettiğimi siz anlıyorsunuz. Türkiye'de bildiğiniz gibi resmi olarak 5-6 milyon mülteci olduğu söyleniyor. İşte 2,5-3 milyon Suriyeli, 1 milyon Pakistanlı, 1 milyon Afgan, Özbek vesaire. Gayri resmi olarak bu sayıların 10 milyon, 13 milyon rakamlarına kadar çıktığı da belirtiliyor. Diyelim ki gayri resmi olarak Türkiye'deki bu mültecilerin 5 milyonu Suriyeli olsun. Peki 2 hafta içinde 17 bin kişi döndüyse değerli arkadaşlar bu hızla 5 milyon insan ne kadar zamanda Suriye'ye dönmüş olur? Ben size söyleyeyim. Hemen bir hesaplama yapın. Günlük olarak 300 kişi dönerse muhtemelen bir 15 yıl içerisinde biz bu mültecileri göndermiş oluruz. Tabii ki değerli arkadaşlar bunlar algısal çalışma. Yani günde 300 kişi gidiyorsa 300 kişi de muhtemelen geliyordur. Yani günde 300 kişinin gitmesiyle falan sığınmacı sorunu çözülemez. Ayrıca zaten bu Suriye'deki devrim hikayesinden önce de aşağı yukarı bu kadar kişi gidip geliyordu. Dolayısıyla sığınmacılar geriye dönmüyorlar. Bu palavradan ibaret, hikayeden ibaret. Evet, muhtemelen geriye dönen azınlık bir grup olacak. Bunlar da oradaki yeni yönetimin, o yeni terör örgütünün iktidarı kurmasından sonraki süreçte Efendim işte bakan olur, memur olur, milletvekili olur, milletvekili yardımcısı olur, bilmem ne olur. Bu tür böyle kaymak tabakalarda kendilerine yer edinmek isteyen kurnaz bir grup olacak. Ya da arkası olan, torpili olan grup olacak. Bunlar dönecek. Onun dışında dönen mönen olmayacak. Bunu zaten en başta söylüyorduk biz. Bizimle dalga geçiyorlardı. Ha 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 bakın dönmüyor diyordunuz. Gördünüz mü? Tayyip babamız o işi de çözdü ve mülteciler döndü. Döndü diyorlardı daha ilk gün. Böyle 3 tane 5 tane sınırdan geçeni gösteriyorlardı. 3-5 araba gösteriyorlardı ve bütün mülteciler dönmüş oluyordu hayal dünyalarında. Yani çok uzatmaya gerek yok. Sığınmacılar dönmüyorlar, dönmezler. Türkiye'de yaşadıktan sonra, Türkiye'nin şartlarını gördükten sonra, buna alıştıktan sonra hiçbir insan oraya zaten dönmez. Zorla göndermezseniz. Biliyorsunuz sevgili Cumhurbaşkanımız da bir açıklama yaptı. Geriye dönmeyecek olanların başımızın üstünde yeri vardır dedi. Zaten bu açıklamadan sonra hiç kimse dönmez. Dönecek olan da acaba beni gönderirler mi diye düşünceye girip de korkup da dönecek olan da dönmez yani. Şimdi evet bunlar dönmüyor ama bu sefer daha büyük bir problem var değerli arkadaşlar. Bunlar dönmüyor, burada kalıyor. Bunun yanında bütün Suriye artık bizim kontrolümüz altında olacak. Öyle veya böyle. Yani buradaki sığınmacılar yetmezmiş gibi Suriye'deki artık 15 milyon insan var orada, ne kadar var bilmiyorum. Onlar da artık bize iteklendi. Onların sağlık, ekonomik ve diğer alanlardaki tüm ihtiyaçlarını biz üstleneceğiz. Öyle görünüyor. Geçen gün Sağlık Bakanı'nın açıklaması vardı. Suriye'de sağlık sisteminin yeniden kurulmasını dizayn etmeye çalışacağız diyordu. Suriye'nin yeniden inşasını efendime söyleyeyim biz halletmeye çalışacağız. Biz de destek olacağız. Hatta bunun çok büyük bir maliyet getireceğinin farkında oldukları için dünyadan da yardım istiyorlardı. Suriye yeniden kalkındırırken bize destek olun diyorlardı. Yani sizin anlayacağınız sığınmacılar gitmediği gibi artık Suriye'deki 15 milyon insan da bizdeki sığınmacılar gibi oldu. Onların da birçok ihtiyacını Türkiye karşılayacak, karşılamaya çalışacak ve bunun ekonomik külfeti de bize yüklenecek. O yüzden çok daha kötü günler bizi bekliyor. Sadece tabii ki ekonomik açıdan değil. Oradaki terör örgütünün ülkenin başına geçmesinden sonra oradaki kargaşa daha da büyüyecek. İsrail denkleme dahil olacak, YPG dahil olacak. Muhalifler kendi iç dünyalarında çatışacaklar. Oradaki Alevilerle vesaire birbirine girecekler. Kabus gibi bir dönem bizi bekliyor. Evet, neden böyle bir giriş yaptım? Bugün sizlere Kur'an'daki mültecileri öven ayetlerden bir başkasını okuyacağım. Onun analizini yapacağız. Ondan önce gündemde hazır bu konu varken kısaca bu girizgahı yapmak istedim ki mülteciler, sığınmacılar geri dönüyorlar palavrasının ne kadar gerçek dışı olduğunu ilk önce bir anlayalım. Daha sonra bu mülteciler, sığınmacılar neden bu kadar pişkinler, neden bu kadar rahatlar, bunun dinsel kökenleriyle ilgili farklı bir ayetin daha üstünde duralım. Ayetimiz Tevbe suresinin 100. ayeti. Şöyle deniliyor. İyilik yarışında önceliği kazanan muhacirler Burada çeviri yanlış yapılmış. Ayetin bu kısmının Arapça versiyonunda iyilik yarışında önceliği kazananlar denilmiyor. Ne deniliyor? İlk öncüler yahut yarışta öne geçen ilkler. Bu iki anlama geliyor. İlk öncüler olan ya da yarışta öne geçen ilkler olan, bunu kazanan muhacirler ve ensar ile onlara güzelce uyanlardan Allah hoşnut olmuştur. Onlar da Allah'tan hoşnutturlar. Allah onlara içinde temelli ve ebedi kalacakları, içlerinden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur. Değerli arkadaşlar, ben yakın bir zaman içerisinde Twitter hesabımdan Kur'an'daki sığınmacıları, mültecileri öven ayetleri silsile olarak paylaşacağım. Bu konu neden bu kadar önemli? Neden bizim ülkemizdeki kökten dinci denilen orijin Müslümanlar bu kadar önemsiyor gurbetçileri, mültecileri? Ve bu mülteciler, gurbetçiler, sığınmacılar neden bu kadar pervasızca gittikleri yerde misafir olmayı da aşıp ömür boyu kalma niyetlerini bariz bir şekilde gösteriyorlar? Neden hiç utanma, sıkılma yaşamıyorlar? Bunlarla alakalı o ayet silsilesine baktığınızda bunun neden böyle olduğunu gayet net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Ama bugün bu ayetin üzerinde kısaca duracağız. Görmüş olduğunuz üzere Cenab-ı Allah muhacirlere onlar öncülerdir diyor. İyilik yarışının ilk öncüleridir, öne geçenlerdir, en çok sevaba nail olacak gruptur diyor. Ve ensar, onlara ev sahibi olan, onları kabullenen, onların ihtiyaçlarını karşılayan insanlar ve onlara uyan insanlar. Bunlar Allah'ın hoşnut olduğu gruplardır. Yani ilk öncüler, en fazla sevaba nail olanlar muhacirlerdir diyor. Dolayısıyla muhacirleri, mültecileri, sığınmacıları çok farklı bir statüye sokmuş oluyor. Zaten İslam dininde mülteci hususu, sığınmacılık hususu çok büyük bir yer kat ediyor. İslam'ın ilk dönemlerinde bir grup Habeşistan'a gönderiliyor Muhammed tarafından. Muhammed diyor ki Habeşistan kralı kimseye zulmetmiyor. Siz burada zulüm görüyorsunuz. Tabii benim işim tıkırında, arkamda kabilem var, amcam var, beni koruyanlar var. Bana öyle kolay kolay kimse zulmedemez ama size zulmediyorlar. O yüzden Habeşistan'daki kral kimseye zulmetmiyormuş. Onun yanına iltica edin, ona sığının diyor. Müslümanları oraya yolluyor. İkinci hicret Mekke'den Medine'ye peygamberle birlikte Müslümanların hicreti. Bu iki hicret İslam dininde çok önemseniyor. Bunlara öncüler deniyor. Bunlar işte eziyet çektiği için, cefa çektiği için, birçok zorluğa katlandığı için bunların derecesi, değeri çok çok daha üstün olarak görülüyor. O yüzden İslam dininde sığınmacılık hususu çok önemli bir yer tutmuştur. O yüzden de günümüzdeki İslamcılar, orijin müminler Bu sığınmacılar hususunu muhacir ensar mantalitesiyle analiz ediyorlar. Bu şekilde bizlere sunuyorlar. Onlar muhacirdir, biz ensarız diyorlar. Bunun kökeni İslam dininde çok güçlü olduğu için bugün tekrardan bunu dile getiriyorlar. Ama çoğu kişi bunu anlayamıyor. Reformistler, sekülerler, seküler olduğu halde İslam'a inanan, daha doğrusu laik bir kafa yapısına sahip olup da İslam'a inanan tipler, Süslüman dediğimiz gruplar bunu kavrayamıyorlar. Kardeşim diyorlar, bunlar bizim kültürümüzü bozuyor. Bunlar bizim demografik yapımızı bozuyor. Bunlar bizim ülkemizin her açıdan içine ediyorlar. Bizi Araplaştırmaya çalışıyorlar. Türk kültürüne saygı duymuyorlar. Bunları ne diye burada tutuyorsunuz? Bunları bir an önce gönderelim diyorlar. Ama bunu derken bunun dini altyapısını görmezden geliyorlar veyahut hiç bilmiyorlar. Evet, biz de bunları söylüyoruz. Tabi burada non-teistleri dışarıda tutuyorum gene. Müslüman ve Süslüman grupları kastediyorum. Elbette biz de gitmelerini istiyoruz. Gitmeleri gerektiğini söylüyoruz ve tabii ki bunları söylerken de bu grupla aşağı yukarı aynı temellere dayanarak, bazı istisnalar hariç aynı temellere dayanarak bunu söylüyoruz. Kültürümüzü bozuyorlar, demografik yapımızı bozuyorlar, ahlak yapımızı, medeni yapımızı bozuyorlar. Ülkeyi her açıdan bozuyorlar, bu yüzden gitmeliler diyoruz. Ama biz bunu söylerken bu işin arkasındaki dini yapıyı da biliyoruz. O yüzden arada bunları da dile getirmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Şayet bu işin dini temelini bilmezseniz İslam'daki muhacir ensar ilişkisinin ne kadar kuvvetli olduğunu, sahabelerin, peygamberin bile muhacir olduğunu, sığınmacı olduğunu, o yüzden bu işin bu kadar önemsendiğini bilmezseniz ve bunu görmezden gelerek sorunu çözmeye çalışırsanız çözemezsiniz. İlk önce işin dini altyapısını bileceksiniz. Bu dini altyapıyı eleştireceksiniz. Bunun günümüzde ne kadar geçersiz olduğunu, saçma olduğunu analiz edeceksiniz. Ondan sonra diğer sebeplerle birlikte bu sorunu çözmeye çalışacaksınız. Başka türlü bu sorun çözülmez. Bir de şöyle bir durum var değerli arkadaşlar. Tabii ki o dönemlerde muhacir denildiğinde sığınmacı, kaçak, mülteci ayrımı yoktu. Yani o dönemler uluslararası hukuk sistemi bu kadar gelişmediği için böyle bir ayrıma gitmiyordu. Günümüzde biliyorsunuz mülteciler farklı statüde, sığınmacılar farklı statüde, kaçaklar farklı statüde. Ama o dönemler bu muhacirlerin büyük çoğunluğu zaten kaçaktı. Kaçak sığınmacılardı. O insanlara sen mültecisin, sen kaçaksın, sen sığınmacısın gibi ayrımlar yapılmıyordu. Dolayısıyla günümüzde de orijin Müslüman kafasıyla olaya yaklaşanlar, efendim bu mülteci mi, sığınmacı mı, kaçak mı, hangi statüde, ülkeye hangi açıdan zarar verebilir? Bunlar kontrolsüz gelen insanlar, bunların içinde tecavüzcü var, terörist var, osu var, busu var. Bunları ayırmak gerekir mantalitesiyle düşünmüyorlar, düşünemezlerdi. Onlar sadece bu kardeşlerimiz muhacir kardeşlerimizdir, onlara yardım etmeliyiz kafasıyla yaklaşıyorlar ve bu kafada maalesef ülkenin içine eden bir kafa yapısı. Evet, bugün bu ayetin üzerinde durdum ve güncel olarak da bu mülteci, sığınmacı hususunu analiz etmek istedim kısaca. Yok efendim geri dönüyorlar, döndüler teranesinin ne büyük bir palavra olduğunu gözler önüne sermek istedim. Ülkemizdeki sığınmacılar gitmediği gibi artık Suriye'deki 15 milyon kişilik devasa bir grubun da Türkiye'nin himayesine dahil edilmek istendiği için onların da artık sığınmacı gibi olacağını ve bizim ekonomik açıdan, kültürel, demografik açılardan üstümüze ciddi bir yük olarak maalesef bineceklerini anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.